Kelime Kelime Kur'an serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. yetmiş iki yetmiş dördüncü ayetlerde kalmıştık en son Bakara suresinin. Ee, bu bölümde ise yetmiş beşinci ayetten devam ediyoruz. Şimdi Bakara suresi yetmiş beşinci ayet şöyledir. Size inanacaklarını mı umuyorsunuz? Oysa onlardan bir takımı Allah'ın sözünü işitiyor, ona akılları yattıktan sonra bile bile onu tahrif ediyorlardı. Şimdi Kur'an birçok ayette yanınızdakini tasdik edici olarak biz bu kitabı indirdik sözleriyle aslında Tevrat'ı ve İncil'i de Allah'ın vahyi olarak gösteriyor. Bu ayette aslında onlardan bir tanesi ve Allah'ın sözünü işitip onu bile bile tahrif ediyorlardı iddiasıyla Tevrat'tan bahsederek onun Allah'ın sözü olduğunu aslında söylemiş oluyor. Peki bu iddianın bir aslı astarı var mıdır? Kesinlikle yoktur. Tevrat'ın ya da İncil'in değiştirildiğine dair yeryüzünde tek bir iz dahi bulamayız. Örneğin Zuhruf suresi yetmiş birinci ayette kadehler, kupalar anlamında kullanılan ekvabin kelimesi nebatice kökenli ekvab kelimesinin çoğuludur. Örneğin Yusuf suresi yirmi beşinci ayette herkesin de aslında bildiği ve hatta oğullarına isim olarak taktıkları bir kelime olan e, Seyyideha kelimesi kökeni Berberice olan Seyit kelimesinden gelir. Buna benzer yüzlerce kelime vardır ve asıl mesele Arapçanın içinde İslami literatüre garibil Kur'an olarak girmiş olan bu kelimeler değildir. Asıl mesele aslı Arap, dili Arapça olanların bu kelimeleri okuduklarında bunlardan hiçbir şey anlamamalarıdır. Örneğin günümüz Türkçesi aslında kökenini Orhun kitabelerindeki has Türkçeden almış ancak içine yüzlerce yabancı kelime dahil etmiş bir Anadolu lehçesidir. E, bu dilde işte Farsçadan İngilizceye, Fransızcadan Rumcaya neredeyse her dilden bir e, kelime mutlaka vardır. Bulursunuz yani. Buna rağmen okuyan okuduğunu, konuşan konuştuğunu her türlü anlıyor. Eğer ana dili Arapça ise bir kişinin ve Arapça yazıldığı iddia edilen bir eseri okuduğunda bazı kelimeleri anlayamıyorsa bu durum o kişinin Arap olmadığını değil, o eserin Arapça yazılmadığını bize gösterir. Zira her dil zaten bir değil, birçok dilden kaynak alarak oluşmuştur. Her şeyden evvel biz bu Kur'an'ı siz anlayın diye Arapça indirdik denmesi ve Arapçada sesli harflerin olmaması bize bu kitapta yazılanların aslında harf ve harekeleme işlemlerini yapıp ardından Kur'an'a sonradan anlam verenlerin anlattıklarını okuduğumuzu gösterir. Yani Kur'an'ın dili o kadar tevile açıktır ki kendi içinde dahi yüzlerce yorum yapılabilecek bir yapısı vardır.